Aldatmak bir niyet meselesidir. Aldatmanın hiçbir mazereti olamaz. Evli bir kadın ya da evli bir erkek medeni kanun içerisinde resmi bir nikahı olduğu halde başka bir kadınla ya da başka bir erkekle bir ilişki yaşamayı kendine uygun görüyorsa aslında bu bir başkasının kırıntısıyla, bir başkasının yemeğindeki artıkla beslenmek gibi bir ilişki modeli oluyor. O zaman kırıntı peşinde koşan kadınlar, kırıntı peşinde koşan erkekler var. Her ikisi de aslında kendi ilişkilerinde iyileştirme yapmaya yürekli değiller.
Hı hı.
İşin kolayına, işin heves kısmına kaçıyorlar. Burada yaşanan en büyük tutku cinsellikle sağlanır. Her ikisinin de ihtiyacı olan sorunsuz kadın da erkek de eğer aldatma eyleminin içerisindeyse öncelikle kendini dinleyip anlaması gerekiyor. Bu ikilemi yaşamaya da yaşatmaya da gerek yok. İnsan birey olarak tek başına kendiyle kalıp mutlu olamadığı zaman böyle sığıntı ve kırıntı ilişkiler yaşamayı kendine layık görüyor.
Hmm.
Buradan zaten bir değer problemi yaşadığını görebilirsin. Sağlıklı bir birey, kendine güvenen, kendi değerini, hayat değerini, yaşamsal değerlerini ön planda tutan bir kişi gizli saklı bir ilişki yaşamayı tercih etmez. Çünkü gizli yaşanan her şey
Bir gün gün yüzüne.
toplum tarafından kabul edilmeyen, kim onaylanmayan bir şey yapıyorsundur. Niye hırsızlığı gizli yapıyorsun? Onaylanmayan bir şey, sana ait değil. Sen bir başkasının karısını ya da bir başkasının kocasıyla bir birliktelik yaşıyorsan da bir hırsızlık yapıyorsun ve en büyük ihaneti sağlıyorsun. Ben senin cebinden ha paranı çalmışım, ha evindeki kocanı çalmışım.
Evet.
Bunun hiçbir e, mazereti yok.